Hepinize merhabalar arkadaşlar. Canlı yayın hepiniz hoş geldiniz. Bir videoya giriş parçasına giriş yaptığım için ne yapacağımı şaşırdım. Evet. Mükemmel. Arkadaşlar bir dakika. Bir daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey göstereceğim. Dün annem benim şeylerimi sildi, oyunlarımı. Sadece mesela bu üçünü sakladı. Sakın bunu sakla dediğim. Mesela bunu ben kendim yükledim. Öğrenmedi bunu öğlen yükledim. Şimdi Gacha Club'u yüklüyorum. Neden dersiniz arkadaşlar sildiğini aslında ben de bilmiyorum neden sildiğini. Sadece yani şöyle bir şey oldu. Dün girdi telefonuma. Bir oyun var. Bakın şu oyun. Şu oyun. Şuna girdi ve oyun açmayınca kızdı ve bütün oyunları sildi. Peki bu ekranın bu sesi bir dakika şimdi diyeceğim. 5 tane orada, 4 tane de orada, 9 tane oyun var telefonumda. Ve 9'unun sadece 3 tane, 6'sını da silmişti. İşte Brawl Stars'ta şöyle bir olay oldu. Brawl Stars'taki bütün her şey gitti arkadaşlar. Yeni başladım artık. Yani düşündüğüm bir şey var. Belki karakter çıkartma taktikleri yapabilirim. Düşünüyorum aslında yapmayı. Kutu falan kasacağım. Yaparım belki. Gördüğünüz gibi bitti her şey. Hatta size göstereyim. Benim asıl hesabım. Bir dakika. Kupası 5300'den yukarı olan arkadaşlar bu kulübe girebilir. Dünya sıralamasında ama Azeri sıralamasında. Kaçıncı yer olduğunu tam bilmiyorum. Şu an değil, yani normalde söyleyemem. Ama dünya sıralamasında Azeri sıralamasına girmiş ve atmış bazılarını. Evet. Yok atmamış, durmuş hala. Gözlerim burada işte şu. Benim ismim şu. Gördüğünüz gibi. Yeni karakter çıkartmıştım o gün belli. Hiç 2 gün olmadı çıkartalı. Bir dün çıkarttım belli hatta. Dün sayılacak. Dün çıkarttım. Çıkarttığım gün kastım. Ama bir şey değiştirmedim. Ne yapayım yani?
Annem izin vermedi oynamaya. Ben de oynamadım. Kutu açalım. Ben de oynamadım. Sadece sakladım. Ama sonra başka oyunu açıp falan yaptığı için silmeye karar verdi. Belki silerim ben de kaçak kutu sonra da. Tek bir şey için yükledim. Yani yeni bir şey açılsın falan. İşte onun için yükledim. Umarım yani bir şeye dokunmuştur. Yararım dokunmuştur. Videolarımın kaliteli olmasını istiyorum. Allah'ından kaç Roblox silmedi. Size kodumu biliyorum. YouTube'un bağlanması acayip oldu şu anda. Yani başka bir şey demiyorum. Tamam, açık. Bakalım sevmediğimden izlemeyeceğim. Arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeceğim. Lütfen yorumlara neden Brookhaven'ı çok sevdiğini yazar mısınız? Ben Brookhaven'ı nedense sevemiyorum bir türlü. Hala da izlemiyorsunuz. Yani felç durumda şu anda. Bir şey söylemiyorum. Yanlış bir şey yaptığınızı da söylemiyorum. Sadece yani izlemek istiyorum.
Neden izlenme yok? Ha, biliyorum. Görev görevdir. Ve ben piştim oldu da. Burada su arkadaşlar. Hay ben senin <laughs> abi. Sakinim. Tamam, sakinim. Ha, tamam biliyorum ben kaçıp bitmiyor. Hay senin.